Kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Yılının yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'ne etrafımızı saran şiddet, sömürü, yoksulluk, eşitsizlik, hukuksuzluk sarmalının daha da yoğunlaştığı koşullarda giriyoruz. Son dört yılın en yüksek kadın cinayeti ve şüpheli kadın ölümlerini yaşadık. Her gün yeni bir kadına şiddet, kadın cinayeti, yeni bir kayıp çocuk haberi.
Kadın cinayeti cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadına yönelik şiddet artarken şiddeti münferit gösterme, şiddetle mücadele ediyormuş izlenimi yaratma çabası da orantılı olarak artıyor. Şiddete karşı sıfır tolerans diyen sermaye iktidarı, kadınları, çocukları, L G B T'leri koruyan mekanizmaları bir bir işlevsizleştiriyor. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı uygulamayan, kadınları kamusal alanın dışına çıkarıp evin içine mahkum etmek isteyen politikaları uygulayan, bizleri yoksullukla sınayan, insanca yaşam ve çalışma koşullarından mahrum bırakan, kadına şiddet olaylarını cezasızlıkla ödüllendiren bu ikiyüzlülüğe karşı çaresiz değiliz.
Herkes
Önlenmesi için gerekli mekanizmaların işletilmesi ancak eşitsizliği derinleştiren politikaların karşısında yan yana gelmemizle, mücadele etmemizle mümkün. Gücümüzü birlikteliğimizden alıyoruz.
yaşa
Ve bu yıl diktatörlüğü tarafından katledilen üç devrimci kadının Mirabal kardeşlerin isyanını kuşanıyor. Bizleri karanlığa hapsetmeye çalıştıkları bu sisteme karşı mücadelemizi dünyanın dört bir yanında olduğumuz her alandan yükseltiyoruz.
yaşasın kadın mücadelesi. Yaşasın kadın mücadelesi.
yirmi beş Kasım Pazartesi günü saat on sekiz otuzda Espark Bağlar Kapısı'nda buluşuyoruz ve adalara yürüyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın kadın dayanışması.
Kadınlar sokağa haklarını almaya. Kadınlar sokağa haklarını almaya.